Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, gene bir alışveriş videosuyla geldik. Aslında bu kadar alışveriş yapmayı planlamıyorduk ama e, birçok yerde almam gerekenler oldu. Fiyatlar çok artmaya başladı. Bir gün önce baktığım daha uygundu. Bir gün sonra artmaya başlayınca e, almam gerektiğini düşündüm. E, kızıma, çocuklara kitaplar aldık. Onlar da var. E, geri iade olacak kitaplar da var. Onları da konuşacağız. E, bir de hepsi burada da bir indirimimiz vardı. O şekilde aldıklarımız var. Dilersen başlayalım.
Başlayalım. Ne kadar tutmuştu alışveriş?
E, hiç bilmiyorum. Onları alta yazacağım artık herhalde. Onları not etmedim çünkü. Ama faturalar gözüküyorsa üzerinde bak fatura yazabilir. Oradan konuşabiliriz aslında. Okul Sıkıntısı. Ee, bir yazar vardı. Hangisi şu an hatırlamıyorum. O yazar e, bir okul kütüphanesinde mutlaka olması gereken ama olmayan kitaplar listesi paylaşmıştı. E, onlardan biri de bu okul sıkıntısıydı. Açıkçası önemli olduğunu düşündüm ve almak istedim. E, okullarla ilgili bilmiyorum hiç denk geldiniz mi ama işte Eğitim Bir Kitle İmha Silahı vesaire gibi kitaplar vardı. Okulsuz Toplum gibi kitaplar vardı. E, ben de Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabı vardı ama bu tür kitaplar yoktu. Almam gerekenler vardı. Unutmuşum. Listemi de artık yazmam gerekiyor galiba. Çok uzun zamandan beri almak istediklerimdendi. Bu da onlardan biri oldu. Onu da almış oldum. Ee, üzerinde yazıyor mu acaba şeyin? Amazon'un paketinin üzerinde yazıyor mu fiyatı? İndirimli olduğu için değil, aldığım için.
Yok maalesef.
Tamam o zaman artık onu ben alta...
Bu otuz dokuz buçuk.
Tamam ben alta yazayım o zaman. Bakmadım çünkü. Onu da şimdi zor olacak bakmam.
Şöyle.
Aynen o şekilde koy istersen. Bu, bu videoyu muhtemelen iki bölüm şeklinde yapacağız.
Biraz zor olacak ama. <laughs> Aynen.
Çünkü çok fazla kitabımız var.
Biraz uzun olur. Sıkıntı olur orada.
Evet biraz uzun olur. Aynen öyle. Evet, Amazon paketini o şekilde açıyoruz. <laughs> Onu öğrendik. Neler vardı Amazon'dan? Çok fiyatlar çok artıyor. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Ciddi anlamda. Hı, Mahir Ünsal Eriş'in hiç kitabını okumadım. İlk defa tanışacağım. Olduğu kadar güzeldik diye bir kitabı varmış. İkinci çok satanlarda bu vardı. Bunu aldım.
yirmi bir lira.
Ee, üzerindeki kapak hoşuma gitti. Bu çaylar, çay e, tabakları çok meşhurdur ya, baksana.
Evet.
<laughs> Herkesin, herkesin mutlaka bilir ya.
Çay tabağının kenarı eski. <laughs> Plastik.
Aynen öyle.
Aynen.
E, hoşuma gitti. Herkes çok beğeniyor e, yazarı. İnşallah biz de.
Öyküymüş galiba bu.
Evet, öykü öykü. Evet, öykü kitabı. Beğeneceğime inanıyorum. İnşallah beğenirim.
Fiyatını biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
yirmi bir liraya aldık. Yani yirmi bir lira görünüyor üzerindeki.
Hatırlamıyorum. Görünüyor listede. Aynen. Ben yazarım inşallah onları alta. E, Polat Özlüoğlu'nu da ben Ebru Aykaç'tan duydum. Çok güzel olduğunu söyledi. Bu da bir e, yanlış hatırlamıyorsam öykü kitabıydı. Hatırlamıyorum tam olarak. Çok önerdi. Şiddetle te- tavsiye ediyorum dedi. Ben de hiç tanışmadım, duymadım. Bir alayım istedim.
Bu da öykü, evet.
Yani Türk çağdaş yazarları artık biz sevdiğimize inanıyorum o anlamda. Güzel öyküler çıkartıyorlar. O yüzden tanışmak istedik. Aldım onu da.
on dokuz lira fiyat etiketi var.
Aa, hayatta bilmiyorum, zannetmem yani. O eski etikettir. Şu an Can Yayınları'nın fiyatları çok arttı çünkü.
Evet. Her şeyin arttı.
Sarı Yaz kitabı esas çok satılanlardan, e, Mahir Ünsal Eriş'in. Çok beğeniyor herkes. Bunu da on bir lira mıydı, on iki lira mıydı tam hatırlamıyorum ama o civarda bir şeydi.
yirmi dört lira.
O civarda bir şey aldım diye hatırlıyorum.
Kapakta yirmi dört lira arka kapakta.
Ya dediğim gibi fiyatları çok arttı, etiketler çok arttı. Ama <laughs> karpuz şeklinde güzeldir diye düşünüyorum.
Bu da karpuz.
İnşallah yakın zamanda onları da kısa kısa okumak istiyorum. E, trendeki yabancıları da Tuğba Coşkuner'den size bahsetmiştim daha öncesinde. Yanlış hatırlamıyorsam onu da gördüm diye hatırlıyorum. E, daha öncesinde favorilerimde vardı. Ekleyeyim e, sepetime istedim ve en uygun da Amazon'da vardı. O yüzden oradan aldım. Bu şekilde yakında da onu okurum diye düşünüyorum. Can Yayınları'ndan bilhassa al-, alacak olanları almak istedim. Çünkü Can Yayınları her geçen gün daha da artıyor.
Evet.
B K M de bunu çok güzel arttırıyor. Bu şekilde Amazon'dan almış oldum.
kırk lira.
Hatırlamıyorum, yazmadım. Yazarım inşallah artık açıklamaya. Normalde not ediyordum. O nereden gelen?
Kırmızı kedi.
Hı, Kırmızı Kedi şöyle arkadaşlar. üç, e, hepsi burada da bazı akşamlar üç al iki öde oluyor. Hatta belki bu akşam da varmıştır Ahmet, hiç bakmadık. E, orada çok güzel denk geldik. Açıkçası ben heyecandan e, anca bu kadar alabildim. Çünkü çocukları uyuturken vakit geçmiş. on ikiye kadardı bu süre. Anca bunları ekleyebildim. E, normal liste fiyatlarına baktım. Gerçekten normal liste fiyatından ve üç al iki öde, yok dört al üç ödeydi pardon. John Steinbeck'in Bitmeyen Kavgası'nı aldım. Çok duyulmayan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben görmedim açıkçası. Ama yorumları güzeldi. E, Steinbeck olunca da almak istedim açıkçası.
Sel.
Hı hı. Sen yayınları tabii.
kırk lira şey var.
Aynen öyle. Kaça aldığımı hatırlamıyorum ama dört al üç ödeydi. Liste fiyatlarından bir tanesi ücretsiz olmuş oldu yani. Matmazel Noriel'in Koltuğu Peyami Safa'nın çok beğenilen kitaplarındandı bildiğim kadarıyla. E, zaten Peyami Safa önemli bir yazar. Hiç daha okumadım gerçi ama e, bulunsun istedim. Sonuçta okumak, e, okuyacak olduklarımdandır diye düşündüm ve aldım. E, bu şekilde.
Ötüken Yayınları.
Hı hı, evet. Peyami Safa'nın oradan çıkıyor kitapları. E, Jaguar'dan çıkma Çöl ve Tohum. Bu yeni çıktı bu kitap. Çöl ve Tohum hatta galiba. E, bunu da okuyanlar çok beğendiler. E, ben yorumlara bakmıyorum. Yani şey, e, açıklamasına bakmıyorum arka kapak yazılarına ama beğendikleri için aldım. Bakalım ben <laughs> beğenecek miyim?
otuz sekiz, otuz sekiz lira bir etiket yapıştırmışlar kitaba.
Yani belki yirmi üç civarı falandı galiba piyasadaki gözüken. Dediğim gibi dört al üç ödeyle çok uyguna geldi. E, bu ara Idefix'ten çok alışveriş yaptık. E, dediğim gibi hepsi buradan yaptık. Farklı farklı birçok yerden yaptık.
Çocukları almaya çalıştım. İlk defa aldığımız bir e, site var. Daha geçen haftaki şeyde söylemiştik. Heh, bunu da daha dün müydü, evvelki gün mü takip ettiğim bir kitap sayfası. Kitabın müthiş olduğunu, işte basım olarak da yayın evlerine lütfen bu kitabı basmayı sürdürün, kitaptan yok dedi. Ben de bir bakayım bakalım yokmuş mu dedim. Harbiden de İdefix'e yazdım, aldım. Hatta sonra birkaç tane de alacaklarım olunca ya dedim birleştirsem mi acaba, bunu iptal mi etsem diye bakayım derken stokta kalmadığını gördüm. Demek ki son adedi ben almışım. Ee, sonrasında kitaplarda diğer yayınlar e, sitelerde de bulamadım. İyi ki de almışım diye düşündüm. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. İnşallah yakın zamanda okumak istiyorum. Çünkü şu an zaten Bosna Savaşı ile ilgili kitap okudum. Yani yine savaşla ilgili savaşlar ve açlar inşallah listemde var. Onu okuyacağım. Hani bu ay biraz böyle geçecek gibi kısmetse. Okumak istiyorum bunu da yakın zamanda.
İnşallah.
Evet. Çünkü yine o savaşları anlatan savaş karşıtı bir kitap.
Evet. Everest Yayınları.
Everest'ten çıkma, aynen öyle. Yani çok artıyor, basım yok. Basılabilecek kitaplar olabilir mi bilmiyoruz. Ee, inanın bayağı sıkıntı.
Tabii ham madde pahalı olduğu zaman basımda sıkıntı oluyor.
İdefix'li evet, bulunamaması insanları tedirgin ediyor tabii.
Hediye paketi olarak gelmiş.
Evet, hatırlamıyorum. Öyle bir şey istemişim herhalde. Çok da güzel olmuş. D N A'dan gelmiş gibi gözüküyor. Çocuk kitapları olabilir o. Çocukların kitapları galiba.
Muhtemelen.
Ee, bizim kızımız dediğim gibi iki buçuk yaşında. Ee, biraz daha gelişim geriliği var herhalde. Yani bizim zaten ameliyat dönemimiz çok uzun sürdüğü için e, öyle bir durum olabilir. Bizim için çok problem değil zaten. Ama hani başka çocuklara da bakıyorum. Onlar da bence çok fazla <laughs> ilerideler, bilmiyorum. Biz şu an kızımla arabulu kitaplarını çok seviyoruz. İşte onları bulup göstermeyi çok seviyor, eğleniyor. O yüzden bol bol arabulu kitabı aldık.
Şöyle tek tek göstereyim.
Ee, İş Bankası'nın yayınları. Ee, bu nasıl bir mevsim böyle diye. Böyle.
Şöyle içeriğini de göstereyim.
Bunlar da sekiz lira gibi bir şeydi galiba. İçi çok güzel geldi.
Hı hı.
Tam da Noel Baba. Ee, ama güzel olur diye düşündük. En azından dede gibi gösteririz. Bu şekilde kim nerede, şu nerede, bu nerede soruları çok güzel geliyor bize. O da onları bulunca çok mutlu oluyor.
on liraymış bu.
İşte sekiz lira gibi bir şey aldım ben.
Hı hı.
O şekildeydi.
Şöyle hızlı hızlı göstereyim ben.
Gerçekten böyle mi oldu deyip aynen.
İçeriğinden de bahsedeyim. Göstereyim.
Bilmiyorum, çocuk kitaplarıyla ilgileniyor musunuz?
Şu şekilde.
Böyle.
Çocuklar için.
Yani kapaklarını da göstersen olur. Ters olan ne var diye.
Şöyle.
Ee, uyku vaktini almışım. Minik ayıcıklar için uyku vakti. Bunu da beğenenlerdendi. Mesleklere ne oldu? Bu da yine aynı şekilde arabulu kitabı. Daha çok arabulu kitabı aldım. Ters olan bir şeyler var. Ve Maşa. Maşa çok tatlı bir kız. Biz çok seviyoruz Maşa'yı.
Evet. Rus.
Yani kızımız daha Maşa'yla tanışmadı gerçi ama biz çizgi film falan izlemiyoruz. Daha biz ekranla tanıştırmadık kızımızı. Ee, sadece biz film izlerken bazen görüyorlar. Onun dışında hiç çizgi film görmediler. Ama Maşa'yla tanışmasını istiyoruz açıkçası. İnşallah tanışırlar, beğenirler, severler.
Muhtemelen sever.
Evet, çok tatlı çünkü.
Bu M N G Kargo'dan gelen, e, kitapçıdan gelen galiba. Kitapçı nokta com'dan sipariş verdik. E, geçen videomuzda söylemiştim. Bilmiyorum izlediniz mi? Orada yeni bir siteden, e, sipariş verdiğimi söyledim ama gelir mi gelmez mi? Çünkü dört al üç öde vardı. İlk üyeliğe on lira indirim vardı. E, bu kitaplar zaten piyasada daha pahalıydı. E, burada daha uygun olmasına rağmen hiç geleceğini düşünmedim açıkçası. Gayet de güzel paketlemişler. Gayet de güzel sağlam kitaplar geldi. E, Tuğba Coşkuner, daha önce bahsetmiştim. Evladım Sana Diyorum da, e, bize, bizim, e, o grubun kurulmasına başlık, e, baş olan, aynı zamanda çok müthiş bir yazar ve matematik öğretmeni. Çok da güzel tavsiyeleri olan bir hanımefendi kendisi. Onun ben Duvarları Gıdıklayan Okul, Gıdıklayan Okul yani Ormanı Yeme-, Yemek Yasak kitabını okumuştum. O bir üçlemeydi. Bu da genç, e, yetişkinler için Bu Patika Nereye Çıkar? Yeni çıkarttı bu kitabı. Yani yeni dedim, geçen sene çıkarttı ama ben alamadım bir türlü. De-, dediğim gibi Cezve kitabı kitapları da genelde pahalı oluyor. E, alamamıştım. Çok güzel bir de fırsat oldu. Kitapçıdan bu kitabı çok da uyguna almış oldum. dört al üç öde vardı. Şu anda da yine baktım. yüzde yirmi indirim vardı. Yani yetmiş beş lira üzerine kargo bedava, bir de üzerine yüzde yirmi indirim şeklinde var. Dilerseniz bakın. Sitede çok fazla, e, kitap, e, çerçevesi yok. O yelpazesi pek yok ama yine de istediğiniz kitaplar varsa bir bakın derim ben de. İsrail Sorunu açıkçası dört al üç öde olunca biraz sepeti doldurmak istedim. E, hem de bu, e, Garaudy'yi hiç daha önce okumadığımı söylemiştim. Bir tane kitabını da aldım ama ona da daha başlamadım. E, beğeneceğime inanıyorum o adamın ya-, kita-, kitaplarını.
Timaş.
Timaş'tan mı çıkmış?
Evet.
Aslında şeyden de çıkıyordu o. Pınar'dan da çıkıyordu eskiden. Ben üniversite okurken Pınar'dan da çıkıyordu.
Bunun kapağında galiba biraz sıkıntı var.
Bakayım nasıl bir sıkıntı.
Çok az bir çizik var şöyle bir.
Ha, olabilir ya, sıkıntı olmaz. Ben o kadar çok takmıyorum onu. Bu şekilde geldi bunlar da. Yine çocuk kitaplarından istedim ben. Tuğba Coşkuner'in ve Merve Gülcemal'in.
Şöyle hızlı göstereyim.
Ee, Bize Benzer mi?
Şöyle içeriğinden de bir- birinin içeriğinden göstereyim şöyle şu şekilde.
Merve Gülcemal'in çocuk kitaplarını çok beğeniyorlar. İnşallah biz de beğeniriz.
Kapağı falan şeyi kabartmalı güzel.
Hı hı, güzeldir. Bakalım biz de inşallah beğeniriz.
Aynı şekilde.
Pış Pış Meraklı Bakış'ta Tuğba Coşkuner'in. Çok güzel olduğunu söylüyor herkes. İnşallah biz de beğeneceğiz. Ve, e, Kayıp Orman Şarkısı Vera.
Çok güzel kitabın basımları. Yani kitaplar çok güzel basımları.
Hı hı.
Kabartmalı falan.
Hmm. Cezve'nin güzel oluyor çünkü basımlarını ben seviyorum. Puhu Kuşu Kasabası. Bu da gene Vera'nın macera, ma-, maceraları. Ormanı Yemek Yasağı'nın ikinci kitabı bu. E, Duvarlarına Gıdıklanan Okul. Ben bu kitabı okumuştum ama ben nerede okudum hatırlamıyorum. Benim elimde yok bu kitap. O yüzden almak istedim. O da o şekilde. Özellikle ortaokul, ilkokul çocuklarına tavsiye ederiz. Macera Ekspres'te bunun üçüncü kitabı. E, Yeşil Kafalar serisinin. Çok güzel bir kitaptı. E, ilk Ormanı Yemek Yasak kitabı. E, tavsiye ediyorum. Özellikle o dönem çocuklarınız varsa bence kendiniz için bile çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Neydi?
Bu neydi? Ben de unutmuşum.
Küçük kitaplar mı?
Ee, çok da küçük olmaması gerekiyor aslında, biliyor musun? Ee, göreceksin bak şimdi. Bu muhtemelen iade olacak kargolarından bir tanesi. Ben e, dün e, Instagram'da gezerken mezat gördüm. Kitap mezatı gördüm ve orada e, almak istediğim bir kitap vardı. O kitabı ben Amazon'dan sipariş etmiştim. O değil mi? Öbürkünü çıkarsana. Onu göstereyim ben önce.
Tüfek, Mikrop, Çelik.
Aynen öyle. Tüfek, Mikrop, Çelik. Bu kitabı ben e, çok fiyat artmış.
Bu da meşhur bir kitap ya.
Millet bunu yazın. E, baktım yirmi beş otuz liraya almış Amazon'dan. Şu an elli iki liraya aldım ben. E, fiyatını <laughs> unutmuyorum. E, açıkçası bunu iade etmek...
Bu tarih kitabı muhtemelen değil mi?
Ya evet, e, toplumların kullandıklarının hem onların hayatlarını tarihi olarak anlatıyormuş galiba. Okuyanlar çok beğeniyor.
Şöyle göstereyim. İçinde hani normal fotoğraf falan da var.
Hı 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 hı.
Belgeler, evraklar.
Adam bayağı araştırma yapıp da yazmış demişlerdi okuyanlar.
Şöyle kuşe kağıda baskılı fotoğraflar var.
Evet, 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 aynen öyle. Ee, evet, ben de ondan, yani okuyanlar çok beğeniyor.
Çok güzel bir kitap bence.
Çok da güzel olduğunu söylüyorlar. Bildiğinde okuyorlar yani.
Genel kültür açısından.
Evet, aynen öyle. Ee, dediğim gibi mezatta bu kitabı ben elli beş liraya bu şey bıraktılar. En son mezatta ben elli lira verdim. Biri elli beş lira verdi. Adamla iletişime geçtim. Hani aldım o arkadaş diye. Almış ama bir tane daha ellerinde olduğunu söyledi. elli beş artı kargo ücretiyle beraber yetmiş lira gibi bir şeye anlaştık. Ee, ve ciltli eseriydi o. Ben ciltli almak istedim. Çünkü kitap güzel bir kitap. Tarihi bir kitap. Hani
Şimdi bazı kitapların bence ciddi olması gerekiyor.
evet işte bu kitap bence ta- ciltli olması lazım.
Hı hı.
Ciltli kitap, bunun ciltli halisi yüz liradan, yüz liradan fazlaydı yani, bakmıştım ben. Bulunamıyordu yani, çok da şey de yoktu.
İşte o kitap bir gelsin elimize. Ondan sonra göndeririz muhtemelen.
Aynen. Ha, olmadı öyle yapalım, aynen dediğin gibi. O şekilde bunu muhtemelen göndereceğiz. Yine de gösterelim size de. Ee, yorumlarda bir arkadaşımız bunu tavsiye etti. Niçin uyuruz? Çok beğeneceğinize inanıyorum demişti. Şu an ismini hatırlamıyorum. Hakkını helal etsin. Ee,
Yorumlara şey yazabilirsin, şey açıklamaya.
Ha, açıklama kısmına yazarım kısmet olursa. Ee, açıkçası kitabın yorumlarına bakınca gerçekten herkes çok beğenmiş. Uykusunun ne kadar kalite, ne kadar kaliteli olması gerektiğini öğrenmiş herkes. Ve uykunun neden bu kadar önemli olduğunu bir kez daha iyi öğrendiklerini yazmışlar. Çok etkilendiğini, herkes çok etkilendiğini söylemiş. Ben biraz da yavan mıdır diye düşünüyorum ama çok beğenmiş herkes.
Bilimsel öyle var içinde galiba, ben hani ufak tefek görüyorum da.
Ben de öyle olunca almak istedim.
Hı hı.
Hazır alıyorken. Ya açıkçası e, alabiliyorken şu an aldım. Çünkü ciddi anlamda fiyatlar çok artıyor.
Daha sonra artık <laughs> çok sıkıntı olacak bence kitap konusu.
Herhalde artık aynen öyle. Yaza doğru kitap kalmayacak mı? Ne olacak? Ben anlayamadım bu durumu.
Ya o kadar olmaz ama hani rakamlar rakamlar uçacak muhtemelen.
Çok artıyor. Çok artıyor. Yani inanamazsınız. Bilmiyorum işte takip ediyor musunuz? Ama bir gün önce koyduğumuz, sepete koyduğumuz fiyatlar ertesi gün daha farklı boyuta geçiyor. Öyle olunca da ben biraz panik oldum. Ee, ve almak istedim. Kitap yurdunda da bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Her perşembe yüzde elli indirim oluyor zaten. Ee, geçen haftalarda da Yordam kitabının yüzde elli indirimi vardı. Ama bu o set değil galiba. Diğer kitap olacak. Ee, diğer kitapta o zaman onları gösteririm.
Kitap yurdundan da bazı kitaplar daha uygun olabiliyor. Ben yok ya pahalıdır diye düşündüğüm kitaplar bazen kitap yurdundan çıkabiliyor. E, kitaplar alırken zaten Kitsort uygulamasını kullanıyoruz. <laughs> Çok iyi oldu. Bunu da gene Tuğba Coşkuner önerdi. Açıkçası stoklarda pek bulamadım ben. Bulmuşken de alayım dedim. üç tane vardı yanlış hatırlamıyorsam kitap yurdunda da. En azından alayım kaçırmayayım dedim. Kelime avcısı ya şeyse dedim, açıkçası bakmadım açıklamasına ama hani kelimelerin etimolojisiyle yani nereden neyin geldiğiyle alakalı bir kitap mıdır acaba diye düşündüm.
Timaş.
Ve ben o tür kitapları çok seviyorum. Belki de öyledir ama değilse bile Tuğba Coşkuner ne önerdiyse okurum Allah'ın izniyle.
Kesinlikle harika. Türünün ilk örneği yazı, kelimeler ve edebiyat üzerine kurulu bir macera romanı.
İşte heh, o hoş olabilir diye düşündüm. Edebiyat bilgim hiç yok ama kelimeler beni biraz çekti. İnşallah beğenirim. Ee, burada da gene çok ünlü olan kitaplardan.
iki bin on Nobel Edebiyat Ödüllü bir kitap.
Evet, bu kitap. Teke Şenliği. Teke Şenliği'ni yani çok böyle beğenebileceğimi zannetmedim ama yorumlarda millet çok önermiş, çok güzel falan demiş. Ee, bir sıkıntı oldu telefonumda. Ee, Teke Şenliği'ni çok duymuşsunuzdur, çok denk gelmişsinizdir belki, bilmiyorum. Ben son zamanlarda çok denk gelmeye başladım. Can Yayınları olunca Can Yayınları her geçen gün çok artıyordu. Bu kitap hatta B K M'de falan yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Birçok yerde yoktu. Bulmuşken de kaçırmak istemedim.
Bu arada sen anlatırken ben de arkaya bakıyorum ama.
Farkındayım, farkındayım.
<laughs>
<laughs> Farkındayım. Güzel olduğunu söylüyorlardı herkes ama daha tarihiymiş sanırım, bilmiyorum. Yakın zamanda okumak istediklerimden o da.
elli iki buçuk etiket olarak.
O, o kadar almadım, o kadar almadım ama yine bir otuz lirası vardı herhalde. Ee, İslam'ın Yeniden Doğuş'un Meseleleri, Aliyan'ın kitabı. Ee, bunu da hem sepetimi tamamlamak için aldım. Kitap yurdunda biliyorsunuz yetmiş beş lira üzeri kargo bedava oldu. Ee, o yüzden aldım. Hem de Aliyan'ın kitaplarını iki tane üç tane kalmıştı eksik okumadıklarım. Okumak istedim. Bosna ile ilgili kitaplar okuyorum ya, ister istemez Aliye'de bir yakınlığım oluyor şu ara. O yüzden okumak istedim. Bakalım kısmetse yakın zamanda onu da okurum diye düşünüyorum inşallah.
Hayırlısı inşallah. Evet.
Heh, evet, bu kitap işte.
Poşet olarak gelmiş şey olarak.
Ee, dediğim gibi kitap yurdunda yüzde elli indirim oluyor perşembe günleri. Ee, ben hatta o gün ne alacağım, yani Yordam kitaptan ben pek kitap almadım. Durgundon'u okudum, aldım ve okudum. Geçenlerde Basil'ın Çanları vardı. Onu çok sevmedim açıkçası. Ama bizim işte İpek Dadakçı ile grubumuza oraya sordum. Yani böyle böyle Yordam kitapta indirim varmış. Hani önerdiğiniz kitaplar var mı? Ama arkadaşlar da önerenler oldu. Öyle olunca yorumlara da baktım. Herkes çok beğenmiş. Ee, öyle olunca da ya hadi alayım bari dedim.
Kitap yurdu güzel gönderiyor bu arada. Hani üç dört kat bir karton var içinde, poşet var.
Evet.
Bir de hani kitaplar şey olmasın diyerekten kaplıyorlar.
Hı hı hı. Evet evet. Bayağı kaplamışlar, evet. Kitap yurdu yani Türkiye'nin en iyi kitap sitelerinden. Bazen pahalı kaçabiliyor bize ama böyle indirimler, yüzde elli indirimleri bayağı Amazon fiyatlarından çok düşük fiyata verdiler.
E, bunu Türlerin Kökeni, e, bunu eşimle alalım mı almayalım mı? Açıkçası tabii ki yani evrimle ilgili görüşümüz
Tabii bu kitap hani normal şey değil. Kendi şey kitabı değil.
tabii tabii aynen çizgi roman daha eğlenceli olur diye düşündük.
Çizgi roman tarzında bir kitap.
Açıkçası bu okullarda okutulan bir mevzu.
Hı hı.
E, biz de bu eğitimle büyüdük.
Yani çocuklarımız cahil kalmasın.
Çocuk aynen öyle.
Bizim az çok bilgimiz var. Yani
Ama onlar da bu şekilde eğlenerek öğrensin, okulda da yardımcı olsun. Hem de biz de onlarla beraber bunu konuşabilelim istiyoruz. Biz e, bununla ilgili biz tabii ki yaratılışı kabul ediyoruz. Allah'ın yaratmasını kabul ediyoruz.
tabii evrimi e, hani çok kabul etmiyoruz.
Re- Aynen öyle.
Yani yaratılış olarak kabul etmiyoruz evrimi.
Ama bunu bilimsel olarak da ya işte şu şöyle bu böyle diyebilecek kadar da donanıma sahip değilim açıkçası. Bir ara üzerine gitmiştim ama şu an unuttum. Yani ben çok fazla unutabiliyorum birçok şeyi. Ee, biraz üzerine gitmek için aslında yani bu konuyu da atlamayalım demek için bunu aslında aldık. Ee, öyle düşündük eşimle ikimiz. Hem bir daha okuruz, bir tazeleriz. Biz de onun üzerine kendi araştırmalarımızı yaparız. Ee, üzerine fikrimiz daha sağlam olur diye düşünüyorum açıkçası.
Bence yani normal kitabını da almak lazım Charles Darwin'in direkt e, Türlerin Kökeni kitabını okumak lazım.
Alırız. Onu da alırız. Aynen aynen alırız. Ama bu da bence bize çok iyi gelecektir diye düşünüyorum yani. En azından şöyle yani üzerine çok okuyabileceğimi zannetmiyorum ya bu ara.
Bakalım bakalım. Ya bunu roman olarak yapmışlar. Hani şöyle göstereyim.
Heh, evet.
Bir hikaye üzerinden devam ediyor.
Evet işte o güzel olur. Daha aklımda kalır diye düşünüyorum ben. O yüzden. Çünkü çok unut- unutuyorum. Eşim de söylüyor nasıl unutursun falan diyor ama çok unutuyorum gerçekten.
Manga olarak yapmışlar.
Evet. on iki lira gibi fiyatı vardı onun. Liste fiyatının yüzde ellisiydi. E, Vadim o kadar yeşil ki, yeşildi ki. Bu kitabı insanlar çok beğenmişler. İnanamadım yani. Şöyle kapağına baktım pek bir şey yokmuş gibi ama yorumlara baktım. Herkes yani müthiş kitap, şöyle kitap, böyle kitap çok fazla demişler. Hatta bu kitabı çok yakın zamanda okumak istiyorum. Yani bu kadar övdüklerinde ne var bu kitap dedikleri için merakla e, gelmesini bekledim. yüzde elli indirimliydi. yirmi lira gibi, yirmi yedi lira gibi bir şeydi.
Film afişi gibi kapak.
Belki de bunun filmi de varmış galiba.
Hmm.
Evet, filmi de varmış sanırım. E, ama tabii önce kitabını okuruz kısmet olursa. Sonra inşallah.
Bence daha kitabını okumak her zaman daha iyi. Önce kitabını.
Değil mi? Bence de. Ben de, ben de o, o fikirdeyim. Bunları da aynı şekilde orada arkadaşlardan yine yorumlarda söylediler. Yordam kitap dediğim gibi çok bilmediğim için e, Salda Valka. Bunun da çok güzel olduğunu söylüyorlar. E, yorumlarını çok beğendiler. Herkes beğenmişler. Ben de o yüzden beğendilerse vardır bir şey deyip almak istedim. Yo, konusunu bilmiyorum, kendisini bilmiyorum ama uygun <laughs> aldığımı biliyorum. yüzde elli indirimli aldım onu biliyorum.
Evet. Normalde otuz altı lira.
Heh, ama yani merak ediyorum açıkçası, şu an beni bunlar cezbediyor. Çok uzun zamandan da beri bekliyorum bu kitap yurdunun kargosunu. İnşallah yakın zamanda okumak istediklerim arasında sokacağım onları da. Heh, bin dokuz yüz iki doğumlular. Açıkçası bunu ben çok uygun aldım. on beş liraya mı on yedi liraya mı gibi bir şey aldım. Normalde bunu bulamazsınız. Şu an yirmi yedi liradan falan başlıyor bildiğim kadarıyla. Ee, bin dok- Yok yok onu o, geç artık onu, öyle bir şey yok maalesef.
yirmi beş lira K D V. Evet, bitti.
Ee, geçti aynen o etiket fiyatları, eski etiket fiyatları. Ee, bu da gene bir savaşla ilgili bir kitap. Burada savaşa gidenler değil de savaşta arkada, arda kalanları anlatıyormuş yanlış hatırlamıyorsam. Birinci Dünya Savaşı zamanı doğanların anlattığı bir hikayeymiş. Ee, O savaşla ilgili şu an beni çok cezbediyor. Çünkü benim tarih bilgim hiç yok. Açıkçası bunları okuyup biraz da tarih bilgim olsun istiyorum. Bir de hoşuma da gidiyor yani o insanların yaşadıkları durumlar, e, o kendimi oraya koymak açıkçası hani şey gibi oluyor. Zamanda atlamak gibi oluyor. Savaş okurken bir anda eve geçiyorsunuz mesela, kıtlık yaşanıyordu. Dolaptaki yemekleri görünce ya bir sürü yemeğimiz var ne kadar güzel deyip bir şükür haline <laughs> geçiyorum mesela. Bosna Savaşı ile ilgili okuduğumda böyle oldum. Bunda da muhtemelen böyle şeyler yaşayacağım diye düşünüyorum. Hani şükrümü arttırıyor açıkçası bu tür kitaplar. O yüzden okumak istiyorum kısmet olursa. E, Suçlu Kim? E, bunu da çok önerdikleri için aldım. E, bu da on lira mıydı? on bir lira mıydı? Neydi? Kendisiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Ama herhalde bir birini bir suçluyu arama şeyidir diye düşündüm. Kitabıdır diye düşündüm. Severim bu tür kitapları. Dizileri daha çok seviyorum gerçi, böyle dizileri, filmleri. Sherlock tar- tavrı, tarzında. Onu da yakın zamanda okur muyum bilmiyorum. Bu şekilde. Şimdilik bu video bu şekilde olsun. İkinci bölüm ayrı yapalım inşallah.
Aynen ayrı yapalım.
Biz yine devam ederiz ama size yüklerken ikinci bölüm diye tekrar o şekilde göstermiş oluruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Allah'a emanet.